Tuna abi merhaba.
Oo Hürremciğim hoş geldin.
Nasılsın abi?
Müsait miydin? Aradım ama.
Müsaitiz. Wir sind Viele'nin onuncu bölümündeyiz. iki bin yedi mezunumuz Ulaş Tuna Astepe ile beraberiz. Kendisi benim iki üst dönemim. üç sene beraber aynı yatakhanede kaldık. Sabah, öğle, akşam aynı yemekleri yedik. Ondan sonra e, derken Tuna abiler mezun oldu. Onlardan iki sene sonra da biz mezun olduk. İşte Tuna abinin haberlerini alıyorduk. E, Mimar Sinan'da konservatuvar okuyor. Bazı işte amatör tiyatrolarda sahne alıyor. Bir gün e, televizyonu açtım, bir baktım Çetin Tekindor'un oğlu Kenan İmirzalıoğlu'nun erkek kardeşi kim? Aa, Tuna abi. O kadar şaşırmıştım ki sonra önünü alamadık. En son Sen Anlat Karadeniz. Şu anda Türkiye'nin en iyi erkek oyuncularından biri olarak gösteriliyor. Ödüllere e, aday gösteriliyor. Tuna abi, işler bu raddeye nasıl vardı abi? Yani böyle bir liseden mezun olduktan sonrasını bugüne kadar şöyle kısa bir giriş yapalım ya.
Valla biraz lisede başladı galiba Hürrem. Ee, bizim bir Seyit hocamız vardı, hatırlarsın. Seyit Işık.
Hatırlamam mı?
Tarih hocamız. Böyle harika, efsane öğretmenlerden biri. Ee, Türk öğretmenlerin şöyle bir derdi oluyordu. İşte Almanların müfredatı biraz daha sağlamdı bizde. Fakat Türk müfredatı çok da böyle e, kafa açıcı değildi filan. Fakat hocalarımız çok yetkindi ve biraz bizi böyle esnetmek, e, başka şeyler konusunda düşünmek için teşvik etmeye çalışıyorlardı filan. Seyit Hoca da bun, bunlar arasında çok özel bir öğretmendir. Bizim tarih derslerine giriyordu. Böyle bir şeyi hatırlıyorum. Böyle bir ders sonunda yine böyle anlatılmış, Türkler tarih sahnesine çıkmış, inmiş filan. O öyle bir dersin, klasik bir dersin sonunda böyle bir fotokopi kağıdına e, bir şey yazmış. Brecht'in bir oyunundan bir söz, üç kuruşluk operadan bir söz yazmış. İnsan neyle yaşar diye. Ve istemişti ki yani hani sonraki dersin bir kısmını yiyip böyle bunun hakkında konuşalım isterim falan diye. Ve işte o kitabı merak edip sonra böyle biraz e, tiyatro edebiyatına düşüp. Çünkü yatakhanede de böyle okuyorduk, ediyorduk biliyorsun.
Hı hı.
Hani bolca zamanımız vardı. İnternet yoktu, televizyon yoktu filan. İşte böyle bir kitaba düşkünlük. Herkesin birbirine böyle işte tartışmalar, din, işte bir şey, sistem filan tartışmaları, bir yandan da böyle okumalar filan gibi bir hayatımız vardı biliyorsun. Ee, orada bu, bu kitap beni böyle bir merakımı cezbetti filan. Sonrasında böyle bu tiyatro külliyatına merak sardım. Aslında o oyunları okuyarak filan e, biraz daha gelişti diyebilirim. Yani Seyit Hoca vesile oldu bu işe diyebilirim. Sonra işte konservatuvar. Vallahi bir anda da böyle şeyler oldu Hürrem. Ben de pek e, öyle şey olmuyor yani. İnsan e, kurmuyor kafasında ya da böyle farkına varamıyor ne olduğunu.
Geniş kadrolu bir e, oyun var diyelim ki. Ve benim elimde de Ulaş Tuna Astepe gibi bir oyuncu var. Ben topu onun eline verip o zaten bu işi çözer diyebilir miyim? Yani burada bir e, takımdaşlık duygusu var mı? Yoksa role tamamen girip kendinizi ona konsantre, yani bireysel mi yoksa takımsal mı? Bunu sormuşlar. Aslında ben e, başka bir detaylar daha ekleyecektim de bu kadarı yeterli diye düşünüyorum.
Eyvallah. Yani şey, böyle çok klişe falan gelecek belki ama oyundur en başında. Yani bu bir oyundur. Böyle şey gibi e, tiyatroda, sette de filan oyun kurmak böyle bir çocukla oynamak gibidir yani. Hani işte sen doktor ol ben de hasta filan der ya bebeklerle, çocuklarla filan oynarken ve oyun kurarsın.
Hı hı.
Ya da kendi aralarında bunlar konuşurken. E, bir aslında şey de bir tiyatroda veya bir sinema kastı da böyle kurulur. Yani sen şu ol, şu ol, şu ol, şu ol diye dağıtılır ve o insanlar e, bu oyunu kurabilirlerse, birbirlerini inandırabilirlerse o oyun e, oynanır filan. Ama yani sen ben çocuğuma, yeğenim var mesela. İşte böyle bazen kafam orada değil ya da beceremiyorum. Böyle bir oyun kurmaya çalışıyorum onunla. İşte ben Spider-Man'im, uçuyorum. Onu da bir yerlere götürmeye çalışıyorum. Ya olmuyor, inanmıyor. Ben bir şekilde hani bir şeyi yanlış yapıyorum filan. Hop hemen kopuyor. Ve diyor ki yani başka bir şey oynayalım filan. Yani e, biraz böyle bir şey e, one man show değil bence bu iş. Yani bir takım oyunu ama yani şöyle, ya böyle biraz daha mutfağa benzetirler ya tiyatroyu, tiyatronun arkasını ya da sinemayı filan. Ya biraz öyle gibi. Yani kimileri de böyle evet mayonez yapıyor. Kimisi işte o eti pişiriyor. Kimisi onu servis ediyor filan. Yani kimisinin çok daha böyle başkalarına göre önemli bir pozisyonu var. Ama kimisi de hani mayonez yapıyor mutfakta. Ama bu iş öyle bir iş ki böyle ya o mayonez boktan olursa yani o et yenmez. Çok kötü olur yani. Hani kim nasıl pişirdiyse pişirsin. Hani o yüzden küçük bir şeye, küçük bir şey mahvetmek bizde daha kolay.
Hı hı.
Küçük bir rolü mahvetmek falan daha kolay. O yüzden de aslında böyle o daha önemlidir, o daha e, böyle geri plandadır falan demekten biraz çekiniyorum.
E, Nuri Bilge Ceylan'ın bu Ahlat Ağacı'nın kamera arkasında e, oyuncularla yaptığı bir konuşma var.
Hı.
YouTube'da e, izlenebilir. Bu konuşmada e, bir bölümünde oyunculara şunu söylüyor. Siz diyor okulda diyor konsantre olmayı öğreniyorsunuz diyor.
Evet.
Yani e, şunu demeye çalışıyor. Ha, bu, rolünüze o kadar konsantre oluyorsunuz ki hayatın içindeki o küçük detayları, küçük mimik jestleri atlıyorsunuz diyor. E, yani oyuncu şimdi role girdiğinde bu doğallığı kaybeder mi? Yoksa role tam girmezse, kendini rahat bırakırsa o karakteri tam yansıtamaz mı?
Ya bu
Bu konudaki düşünceleri nedir abi?
ya bu böyle bir şey, bir fenomen oldu, bir video böyle bir yayıldı. Ne bileyim işte Hürriyet bilmem ne paylaştı filan. Bu da enteresan bir yandan. Hani insanların bunu bu kadar ilgi çekici bulması, başkalarını bulmayıp hani bu videoyu ilginç bulmaları bana enteresan geliyor.
Evet.
Hmm, Bennu Yıldırımlar, kocası benim hocamdı konservatuvarda. Müthiş, ikisi de müthiş oyuncular. Böyle dev sanatçılar filan. Ve böyle sanmıyorum ki o video, ya o, o sırada, o videonun çekildiği esnada bizim sandığımız gibi ya da böyle fenomen olduğu gibi o videonun işte Nuri Bilge'den çok sıkılmış, böyle işte Allah'ım bu adam defolup gitse de ben de işimi yapsam filan gibi bir histe olduğunu hiç düşünmüyorum tabii ki. Yani o, o sırada onu anlamaya, onun kafasında duyduğu sesi duymaya, ne anlattığına yakınlaşmaya falan, onun istediğini yapmaya falan gayret ediyor. Yani bizim işimiz biraz böyle bir şey, one man show'sa eğer bu, o böyle yönetmenin, sinemaysa yönetmenin, televizyonsa yapımcının şovudur.
Hı hı.
Yani onun istediği, onun hayalinde gördüğü şeyi herkes realize etmeye çalışır. Bizim işimiz biraz böyle bir iş. Ee, yani orada Nuri Bilge Ceylan, şimdi herkese bir senaryo dağıtılıyor. İşte bu böyle bir partisyon gibi düşün. Böyle bütün orkestranın önüne konuyor. E, fakat bunu biliyoruz ki milyonlarca versiyonu var bunu yorumlamanın. E, Nuri Bilge Ceylan'ın kafasında bir e, bunun bir hali var. Yani onun gördüğü, duyduğu bir versiyonu var. Ve bu ekibe bunu anlatmaya çalışıyor. E, ve bunu yani bununla bu, bazen bunu anlatmakta zorlanabilir. Bazen oyuncu e, ısrar edebilir başka bir şeyde. Veya yani o o kadar incelikli bir şeydir ki onun için zaman harcamak gerekir. Nuri Bilge Ceylan artık bu lükse sahip. Televizyonda bunu yapamıyoruz çok. Çünkü çok hızlı çalışmak zorundayız. Ama her, herkesin, televizyon yönetmenlerinin de arzusu uzun uzun çalışmak. Böyle bir neyse onu rafine etmek, damıtmak filandır aslında. Ee, Nuri Bilge'nin böyle bir lüksü var. Uzun uzun çalışabiliyor. Bir şey istemediği gibi olmuyorsa, istemediği bir ses duyuyorsa o sesi alana kadar uğraşabiliyor. Gerilmişler, o sıkılmış filan gibi. Öyle bir ortam değil orası. Herkes Nuri Bilge Ceylan'ın ne istediğini anlamaya çalışıyor. Şu hali benim hoşuma gidiyor. Netflix gibi böyle dijital medyanın. Ya ben şeye mecbur kalmaktan çok hoşlanmıyorum. Yani izlediğim bir dizi var. Ve böyle akşam saat sekizde ayarlayacağım da kendimi. Bütün gün çalışmışım, gelmişim filan böyle ayarlayacağım da oturup onun başında kendim izleyeceğim filan. Yani benim çalıştığım dizilerin de bir kısmını ben sokakta konuştuğum insanlar e, YouTube'dan izliyorlar. Yani aslında biz böyle kendi zamanımızı kendi istediğimiz gibi kullanmaktan daha çok hoşlanmaya başladık. Televizyon biraz bu konuda geri kaldı bence. Yani sinema bile seanslar koyuyor.
Yani işte on birde mi izlersin, on ikide mi, altıda mı, beşte mi filan. Ama televizyon sana bir şeyi dayatıyor. Diyor ki arkadaşım beşte bu iş. Sen işini gücünü ayarla, gel bu haberleri izle filan. Yani biraz e, o düzenden çıkıyoruz. Televizyon buna nasıl ayak uydurur pek bilmiyorum. Süreler filan bambaşka bir tartışma. Yani üç saat, dört saat dizi yapmak e, hikaye anlatıcılığı açısından çok gerçekçi değil. Yani reyting için e, girilen yerler filan. Ama e,
yirmi dakikalık sitcomlar mesela neden Türkiye'de revaçta olmaz? Hiç anladığım bir şey değil.
ya çünkü ne nerede mesela yirmi dakikalık sitcom'u nerede? Televizyonda diyorsun.
Yani yurt dışında televizyonda da yayınlandı tabii yıllarca. Hala da yayınlanıyor.
Yani bence yurt dışında da çok gerçekçi değil. Yani ne yapacaksın? dördü otuz geçe saatini kurup da televizyon mu açacaksın?
Evet, tabii.
Yani bugün için çok gerçekçi gelmiyor bana bunlar. yirmi dakikalık, otuz dakikalık, bir saatlik bir sitcom internette tabii çok mantıklı.
Hı hı.
Ne yani içeriği sağlamsa filan. Ama yani televizyon böyle rakamlarla, kısaltmalar, uzun, uzatmalarla filan toparlanabilecek bir şey değil gibi geliyor bana pek. Ama yani şöyle bir realitesi var. Gazete gibi, gazete e, gazete mevzusu battı ama televizyon yani herkesin evinde ücretsiz neredeyse ulaşabileceği, izleyebileceği bir eğlence, bilgilenme aracı filan. Ee, yani hala böyle bir gücü var. Ama yani bu gücü bence bu internet ataklarıyla, yani işte uydularla bilmem nelerle, yani internetin daha ucuz, daha erişilebilir olmasıyla televizyon biraz yerini kısa vadede kaybedecek gibi geliyor.
Bütün peki bu hani e, entertainment dediğimiz mecrayı düşünürsek. Yani çünkü şöyle bir şey var. Artık hakikaten e, evlerimizdeyiz ve bu yeni düzen kimsenin yadsımadığı bir şey. Yani yeni normallerimiz çıkacak ortaya.
Bir sete girdiğimde nasıl çalışacağımı falan düşünmekten ziyade şu an aklım hakikaten şeyde yani, yani şu an çalışan nasıl çalışıyor filanı daha çözemedim. Yani çünkü sistem öyle bir öyle bir şey verdi ki bize şu an. Ya ekonomi ayakta kalacak arkadaşım ya da toplumdaki işte bir kısım insan hayatta kalacak filan.
Hı hı.
Yani ya toplum ya ekonomi filan gibi böyle bir challenge sundular bize. Ee, ya çok tuhaf bir, maalesef bir şey söylemek zorunda kaldım kargodan. Ee, ve böyle işte utana sıkına filan o şeyi aldım.
Hı hı.
Alışveriş yaptım kargocuyla. Bir yandan da böyle işte okuyorum, ediyorum internetten kargocuların dertlerini filan. Ee, adama da böyle işte mümkün olduğunca hoş etmeye çalıştım gönlünü filan. Biraz sohbete girdik. Bana dedi ki yani abi en çok canımı sıkan, canımızı sıkan ya en çok taşıdığımız şey kıyafet ve kozmetik ve bir şeyler saçma. Yani bu zamanda evinde oturup da yani o internetten böyle işte falan söyleyen, yani işte elbise söyleyen, takım elbise söyleyen filan insanlar var demek ki.
Evet.
Sıkılıp insanlar da ne yapsın tabii ki. Onlar da böyle hani alışveriş yapıyorlar işte, para harcayacaklar filan ama yani o çocuklar çalışmaya mecbur bırakılmışlar bir şekilde. Ee, ve bu, bunu hak etmiyoruz bence. Yani bu sistem kendisini ayakta tutmak için bizi e, kullanamaz arkadaşım. Yapamaz bunu yani. Bir bu abicilik mevhumu yüzünden hani bizden mezun var mı? Gideyim ona bir danışayım, bana yardım etsin falan diye okuldan mezun olurken araştırdığımda çok da bir insan çıkmamıştı karşıma. Ee, çıkanlarla da pek anlaşamamıştım filan ama işte Savaş abi falan bambaşka yerdedir tabii ki. Ee, varsa böyle bir arzusu olan ve bunu dinliyorsa bizi şu an, tabii ki yani bir liseden birine yardım etmek, onunla bir, bunu, bu durumu paylaşmak. Çünkü bizde bu yolu e, bulmak çok kolay değil. Yani e, böyle standart Ö S S'nin açıp sınavla e, öğrenci aldığı yerlere girmeyi daha çok, yani bu, bu konuda daha çok fikrimiz var ama ben hakikaten okuldan mezun olurken e, çok da bilmiyordum konservatuvara nasıl girilir, ne yapılır, ne edilir ve benden daha da hiçbir şey bilmeyen çok insanla karşılaştım. Yani sınavda mesela bir sınavda çocuk Anadolu'nun köyünden gelmiş, tirad oynarız biz işte eleme sınavlarında, şey yetenek sınavlarında. Ee, okumuş internetten işte tirat oynayacaksınız diye. Ya çocuk yani cahilane tirat yazıp Google'da ne çıktıysa onu oynamış jüriye filan. Yani hakikaten bu konuda böyle ya çocuğun suçu yok. Bu konuda hiçbir yönlendirme bir şey yok filan. Ee, çocuk sadece içgüdüsel olarak oynamak istiyor. Yani o, ya bilmiyor ne yapsın yani. Hani suçlayamazsın. Ya ben de bir benzer körlükle böyle nasıl oluyor bu işler filan diye çok saldırmıştım hakikaten her yere ve e, bu oyunculuk oyunculuk okullarına nasıl girilir ile ilgili çok kafa karıştırıcı da bir sürü şey var işte. Torpil mi var, o mu var, bu mu var diye. Yok ya, bunların hiçbiri yok. Böyle doğru düzgün, aklı selim bir kafaya ihtiyaç var sadece. Bana danışabilirler eğer liseden böyle bir olur.
Tamam. Bunu, bunu not aldım abi.
Seve seve.
İnşallah güzel bir yayın olmuştur. Güzel bir sohbet olmuştur. Biraz böyle gelecekten, biraz günümüzden, biraz da geçmişten bahsettik. Tuna abiyle de zaten sıkıcı bir konuşma yapmak hayal edilemezdi herhalde. O yüzden fena olmadığını düşünüyorum ayarında.
Umarım.
İnşallah beğenmişsinizdir. İyi akşamlar diliyorum. İstanbul Erkek Liseliler Derneği adına herkese mutlu günler.
İyi akşamlar.